Arkadaşlar selamlar. Saat sabaha karşı 3.41. 80 yıldır sağ muhafazakarların yönettiği canım ülkemde teknolojiden bir haber 30 yıl önce mağarada yaşıyorduk diyen insanlar için bugünün fakirliğine şükretmemiz gerektiğini öğrendim öğreneli beni uyku tutmuyor. Ama bugün konumuz bu değil. Ben ChatGPT'ye bir soru soracağım. Ben sorumu sorarken sizler de şahit olun istedim. ChatGPT, sana bir şey soracağım. Son 20 yılda Türkiye Cumhuriyeti'nde kaç tane maden ruhsatı verildi söyler misin lütfen?
Son 20 yıl içerisinde Türkiye'de toplamda yaklaşık 14 bin ila 15 bin civarında maden ruhsatı verildiği biliniyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ruhsat verilmeye açılmış alan sayısını söyler misin son 20 yılda?
Bu sayı yüz binlerce alanı kapsıyor. Yani aslında ruhsatlandırılmaya açılan alan sayısı verilmiş ruhsat sayısından çok daha fazla. Şu an gördüğümüz aslında buzdağının sadece suyun üstündeki kısmı. Yani ruhsat verilen ve fiilen aktif olan madenler aslında tablonun sadece küçük bir parçası.
Tamam, şimdi sana şunu soracağım, sonra da mışıl mışıl uyuyacağım. Bu madenlerden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına ne kadar para kalıyor ve madenleştirmek için açılan bu arazinin büyüklüğünü daha iyi idrak edebilmem için bana kıyas yapabileceğim farklı bir toprak verebilir misin? Ben de o sırada uyuyayım bari. İyi geceler arkadaşlar.
Tabii. Hemen anlatayım. Aslında devlet madenlerden doğrudan büyük bir gelir elde etmiyor. Devletin bu işten aldığı pay genellikle %3-5 civarında. Bu pay da aslında vergi ve rödovanslardan oluşuyor. Aslında son 20 yılda Türkiye'de yaklaşık 386 bin maden ruhsatı başvurusu yapılmış. Bu da Türkiye'nin yüz ölçümünün yaklaşık %10-15'ine denk gelen bir alana madenciliğe açıldığını gösteriyor. Yani bu büyüklük kabaca bir İtalya büyüklüğünde bir toprağa denk geliyor. Şimdi gözünü kapat ve hayal et. İtalya'nın tamamının madene açıldığını, her yerinin maden olduğunu düşün. Sonra o İtalya'yı al, kendi ülkenin üzerine koy. İşte bu kadar büyük bir alandan bahsediyoruz. Ve şimdi bunu düşünerek mışıl mışıl uykuya dal. İyi geceler.